Herkese selam canlar. Ben Burak hocanız. Bu arada videoya nasıl girmem daha mantıklı olur? Nasıl girmemi istersiniz? Gerçekten yazın bir yorumlara. Herkese selam canlar. Ben Burak hocanız deyip giriyorum. Peki sen videonun girişinde sana nasıl hitap etmemi söylersin? Bu arada ders içerisinde bazen size canım benim bir kere de baby dediğimi hatırlıyorum. 18. dersteyiz. Seri bağlı kaplarda elektroliz. Hocam müfredatta yok, müfredatta var gibi kavramlar karşımıza gelir mi? Ama hep kitabında bununla alakalı sorular var. Bizim bu arada ilk defa gelenler için söyleyelim. 36 sayfalık bir PDF'miz var. Şu PDF'yi görüyorsun. Görüyorsun değil mi? Lütfen gör bu PDF'yi. İndir ve bununla birlikte dersi takip et. Her şeyi not alıyorsan sıkıntı değil. Mesela birebir not alarak giden bir öğrencim var. Defteri öyle olmuş ki tam bir konu anlatımı olmuş. Soruları da dinlemiş. Soru soru bankasından soru çözmüş. Bu da efsane bence bir çıkarım. Diyorum. Ve seri bağlı kaplarda elektrolize geçiyoruz. Bir önceki derste elektrolizin mantığını anlatmıştım. Şimdi seri bağlı sonra da ne yapacağız? Bazı özel bilgilerden bahsedip suyun elektrolizi ve sulu çözeltinin elektrolizi deyip olayı bitireceğiz. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Gerçekten burada emek sarf ediyorum. Belki şu an konuşurken bile zorlandığım kısmını hissediyorsunuzdur. Şampiyonlar Ligi finali var ve izlemiyorum desem inanma şu an yok ama olsa da izlemezdim. Burayı anlatmayı tercih ederdim. Çünkü bunu çekmeden günü bitiremem. Çünkü yarın böyle bir vaktim yok. O yüzden arkadaşlar biz vakit kaybetmeyelim ve seri bağlı bir küsur dakikadır konuşmuşum. Seri bağlı kaplarda elektrolize geçelim. Yani fizikte seri bağlı kelimesi galiba müfredatın içerisinde sadece burada geçiyor. Ama fizikte birçok yerde geçiyor. Paralel bağlı, seri bağlı. Burada kastedilen şey ne? Birinci devreden geçen yük neyse ikinci devreden geçen yük de odur. Bunu yan yana birkaç tane daha kap bağlasaydık böyle onlardan geçen de yük aynı olacaktı. Bakırın yükü artı 2. Buraya lütfen dikkat edin. Alüminyumun yükü de artı 3. Birinci devreden geçen yük neyse ikinci devreden geçen yük de odur. Seri bağlının mantığı buydu zaten. O zaman birinci devreden geçen elektronun mol sayısı ile ikinci devreden geçenin aynı. O zaman bakır artı 2, 2 mol elektron alarak indirgeniyorsa burada devreden ne kadar elektron geçsin? Gel 6 mol elektron geçsin mi? Bu 6 molü ben kendim dedim. Hayali. Her ikiye karşı 1 mol bakır toplanıyorsa 6 mol elektron geçtiğinde toplanan bakır da bu arada 3 mol oldu. Yani devreden geçen elektronun mol sayısına ben n dersem toplanan bakır n bölü 2 oldu. Toplanan madde miktarı da buradaki mol sayısı ki 6 mol geçirdiğimizde 3 oldu. Bakırın kütlesi 64 gram olduğu için 3 ile 64'ü çarptığımda 192 gram bakır toplanmış olur.
Aynı yük sağ taraftan da geçer ve her 3 mol elektron aldığında alüminyum indirgenebiliyor. Devreden 6 mol elektron geçtiğinde toplanan alüminyumun mol sayısı 3'e 1 olduğu için 2 mol olur. 2 mol alüminyum da 27 ile çarpılırsa karşımıza 54 gram gelir. Sağda eşdeğer kütle diye bir kavram var. Bir maddenin mol kütlesinin tesir değerine bölünmesiyle bulunur. Örneğin atom kütlesi 27 olan 3A grubundaki element olan alüminyumun değerlik elektron sayısı tesir değerliği 3'tür. O zaman 27 bölü 3'ten 9 oluyor. Bu şunu kastediyor. Devreden her 1 Faraday, yani devreden 1 mol elektron geçtiğinde toplanan alüminyumun madde miktarına karşılık gelmektedir. Gelin sorularla biraz daha pekiştirelim. Seri bağlı bir kap var ve bileşiklerimiz bunlar. Birinci kapta 10 gram kalsiyum toplanmış. İkincide ne kadar bakır toplanır? Olay bu. Hep soru tarzımız bu ve bunun birazcık şekillendirilmiş versiyonu olacak. Birinci kapta kalsiyum var ama kalsiyumun üzerinde artı 2'ler var. Bunlar 2 mol elektron aldığında kalsiyuma indirgeniyor. Kalsiyumun üzerinde 2 olduğunu nereden biliyorum? Klorun sağ altındaki 2'den dolayı. Devreden geçen elektronun sonrasında toplanan kalsiyumun madde miktarı 10'muş. Bunu atom ağırlığı 40'a bölecek olursam karşıma 0,25 mol geldi. Her 2 mol elektron geçtiğinde 1 mol kalsiyum toplanıyorsa toplanan kalsiyum 0,25 mol olduğuna göre ne kadar elektron geçmiştir? Tam iki katı, yani devreden geçen elektronun mol sayısı 0,5 mol elektron. Şimdi sağ taraftaki kaba geliyorum ve bir bakıyorum ki klorun da altına 2 gelmiş. O zaman sağdaki kapta da bakırlar 2 mol elektron alarak indirgeniyor. Devreden geçen elektron 0,5 mol olduğuna göre toplanan bakır 2'ye 1 katsayısından dolayı kaç moldür? Yarısı kadardır. 0,25 moldür. Devreden geçen elektronlar 0,25 mol ise, pardon, toplanan bakır 0,25 mol ise, bakırın da 1 molün ağırlığı sorunun altında 64 gram verildiyse toplanan kütle 16 gram olur. Yani 16 gram katotta bakır toplanmış olur. Evet, bir soruyla birlikteyiz yine. Birincisinde alüminyum oksit var, ikincisinde XClN var. Birinci kapta 5,4 gram alüminyum toplanmış, ikincisinde de X'ten 0,6 mol toplanmış. Bilgileri bize vermişler.
Önce n'i soruyorlar bize. Önce gelin n'i bulalım. Alüminyum 5.4 gram toplanmış. 5.4 bölü 27 dediğimde karşıma 0,2 mol geldi. Toplanan alüminyum 0,2 mol. Alüminyumu ben indirgiyorum. Yani 3 mol elektron alıp indirgedim. Toplanan alüminyum 0,2 mol olduğuna göre geçen elektronun mol sayısı nedir? X değerim buradan 0,6 mol elektron olur. Aynı elektron diğer kaptan da geçecek. X üzeri artı N, N mol elektron alarak X'e indirgeniyor. Toplanan X 0,6 molmüş. Şu an mesela ok çekerek gösterdiğim yerde bize bunu vermişler. Alüminyum da pardon devreden geçen elektron da sol alt köşede bulduk 0,6 mol elektron. 0,6'ya karşı 0,6 toplandığına göre buradaki değerler de 1'e karşı 1'dir. Yani n değerim buradan kaç gelir? 1 gelir. A şıkkı tamam. X elementi hangi yükseltgenme basamağında bulunur? N'i 1 bulduğumuz için X'in yükseltgenme basamağı da artı 1'dir. Birinci kabın anotunda hangi gaz çıkar? Birinci kabın anyonu olan oksijen yükseltgenerek oksijen gazına dönüşür. Bu yüzden toplanacak olan oksijen gazıdır. Birinci kaptan 1 Faradaylık elektrik akımı geçirilirse ikinci kabın anotunda açığa çıkan gazın normal koşullardaki hacmi nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, D şıkkını sağ tarafta izah ediyorum. Devreden 1 Faradaylık yük geçtiğinde devreden 1 mol elektron geçer. Birinci kaptan 1 mol elektron geçtiyse ikinci kaptan da 1 mol elektron geçer. İkinci kaptan da 1 mol elektron geçtiyse buradaki iki elektronun altına 1 mol elektron yazdığımda toplanan klor gazı kaç moldür? 2'ye 1 olduğu için 0,5 mol klor gazı toplanmış olur. Toplanan klor gazının hacmi nedir? 0,5 çarpı 22,4'ten karşıma 11,2 litrelik klor gazı gelir. Hatta Cl2'mizi de yazalım. E'deyim. 0,2 mol elektron geçerse devreden birinci kabın katodunda toplanan maddenin kütlesi kaç gramdır? Birinci kabın katyonu elektronlarını alarak indirgeniyor. Devreden 0,2 mol elektron geçerse toplanan alüminyum kaç moldür? Toplanan alüminyum 3'e 1 olduğu için 0,2 bölü 3 moldür. 0,2 bölü 3 mol alüminyum devreden geçmiş ve ağırlığı da 27 olduğuna göre çarpıldığında karşımıza 1,8 gram değeri gelir.
Yani toplanan 1.8 moldür. 0,2, 0,2 bölü 3 mol toplanır. Onu da 27 ile çarpınca 1.8 olur. Bir daha işlemi kontrol ettim ki hatamız olmasın. Bu arada size 6 tane daha soru çözdükten sonra bir sonraki dersimizin sayfasını gösterdim. Soru 1. Birazcık 6 soru daha çözelim. Burayı birazcık sindirelim. Değil mi? Sindirmeden olmaz. Çünkü burada hata yapma ihtimaliniz yüksek. Birinci kapta alüminyum sülfat var. İkinci kapta X metalinin sülfat tuzu varmış. Devreden bir süre elektron geçtiğinde, yani akım geçirildiğinde alüminyumda toplanan madde bu kadar. X'ten toplanan madde bu kadar. O zaman X'in bileşiğinin formülü nedir? Gayet de güzel bir soru. Bak, kazanım sorusu ama mükemmel bir soru bizim için. Sol tarafta alüminyumlar indirgeniyor ve tepkimeyi yazdım. Peki devrede 0,54 gram alüminyum toplanmıyor mu? Toplanan alüminyum bu kadarsa N değerim 0,54 bölü 27'den karşıma 0,02 mol geldi. Toplanan alüminyum 0,02 mol ise devreden geçen elektronun mol sayısı nedir? 3 katına çıkartacağız. Devreden geçen elektronun mol sayısı 0,06 mol elektron. Diğerinde toplanan X'in mol sayısını bulalım. 1,68'i X'in ağırlığı olan sorunun altındaki 56'ya böldüğümde karşıma 0,03 mol geldi. Toplanan X bu kadar. X'in yükünü bilmiyorum. Artı N olsun. Bu M mol elektron aldığında X'e indirgenecek. Toplanan X 0,03 mol. Devreden geçen elektronun mol sayısı da 0,06 mol. 0,06 0,03'e inmiş. O zaman buradaki n değerimizin kaç olması lazım? 2. Çünkü yarıya inmiş. X'in katsayısı 1. O zaman n de 2 olması lazım. X üzeri artı 2 ise karşısında da sülfat varsa ve sülfat da eksi 2 değerini alıyorsa bu ikiler birbirini götürdüğünde bileşiğimizin formülü XSO4 yani C şıkkı olur diyorum. Bu arada konuyu anlatıyorum ve konuyla alakalı karşına gelebilecek soru ve bu soruları sindirebilecek şekliyle sana belli sayıda soru çözüyorum. Yani bu bulunmaz nimet diye düşünüyorum ben. O yüzden lütfen takip etmeyi unutma. Bak XCl2 ve YCl2 tuzları elektroliz edilmiş, 1.2 mol X ve 21,6 gram Y elde edilmiş. Y'nin kütlesini soruyor. X'in yükü artı 2, Y'nin yükü ise artı 3. Çünkü klorların altına gelen değerler bunlar. X'ten 2 mol elektron geçtiğinde indirgeniyor. Y'den ise 3 mol elektron geçtiğinde indirgeniyor.
X'ten 1.2 mol toplandığına göre devreden geçen elektronun mol sayısı nedir? Devreden geçen elektronun mol sayısı 2.4 mol elektrondur. Aynı 2.4 mol elektron diğer kaptan geçerse toplanan Y'nin mol sayısı nedir? 3'e 1 olduğu için toplanan Y'nin mol sayısı da 0,8 mol Y oldu. Evet, 0,8 mol Y'yi biliyoruz. Toplanan maddenin miktarını da biliyoruz. O zaman Y'nin 1 molünün ağırlığı nedir? 0,8 eşittir M 21,6 bölü MA. MA değerim buradan 8'e böldüm 20, 8, 16, 24, 32. 216'yı 8'e bölersek kaç gelir? 216 bölü 8'den 27 geldi. Evet. 27. Pardon, 180 değil, 160. 160 olunca da evet 7 geliyor. 27 gram bölü mol. Cevabımız da E şıkkı olur. Zaten küsuratlı olacağını beklemiyorum. 27 ve 54'ler benim için daha popüler şıklardı. Şimdi bak, seri bağlı. Birincisinde magnezyum klorür var, ikincisinde alüminyum bromür var. 2.4 gram magnezyum toplandıysa ne kadar alüminyum toplanır? Magnezyum yükü artı 2, klorun altına 2 gelmiş, indirgeniyor ve magnezyum oluşturuyor. Sağ tarafta ise alüminyum artı 3'ler 3 mol elektron alıyor ve alüminyuma indirgeniyor. Devreden 2.4 gram magnezyum toplanmış. Toplanan magnezyum 2.4 gramsa ağırlığı olan 24'e böldüğümüzde 0,1 mol magnezyum toplanmıştır. Ben magnezyumu getirip 0,1 mol olarak altına yazdığımda ne kadar elektron geçtiğini bulabilirim. Geçen elektron da benim için 0,2 mol elektrondur. Aynı 0,2 mol elektron buradan geçerse toplanan alüminyum kaç moldür? 3'te 1 olduğu için 0,2 bölü 3 moldür. 0,2 bölü 3 mol devreden alüminyum toplandıysa bunu da 27 olan alüminyumun ağırlığıyla çarparsam 1,8 gram değeri gelir. Yani cevabımız D şıkkı olur. Bu arada hatamız olmasın diye bir kez daha işlemlerimizi kontrol ettik. Çünkü değerler birbirine çok yakın. Cevap Denizli olur. Seri bağlı kaplardan birinde alüminyum klorür, diğerinde kalsiyum klorür var. 16 gram kalsiyum toplanmış. Kalsiyumun mol sayısını bulup getirip toplanan madde miktarının altına yazabiliriz. Devreden 16 gram kalsiyum toplandıysa 40'a böldüğümüzde 0,4 mol toplanmıştır. Buraya getirip 0,4 molü yazdığımızda toplanan 0,4 için 0,8 mol elektron geçmiştir.
Aynı elektron diğer kaptan da geçer. Bu yüzden 3 elektronun altına 0,8 mol elektronu yazarım. Toplanan alüminyum X mol. Bu da 0,8 bölü 3 mole karşılık geldi. Alüminyumun mol sayısını biliyorum artık toplanan. Bunu alüminyumun ağırlığı 27 ile çarparsam karşıma 7,2 gram ile cevabım D şıkkı olur. Dedim ve son iki sorumuza geldim. Birincide 8,1 gram alüminyum, ikincisinde 18 gram X toplanmış. Bize N'i soruyor. Peki arkadaşım, alüminyumun indirgenme sonrasındaki mol sayısını biliyorsam bunun ben kaç elektronla gerçekleşeceğini bulabilirim. 8,1'i 27'ye böldüğümde karşıma 0,3 mol gelir. 0,3 mol alüminyum devreden toplandığına göre getirip alüminyumun altına 0,3 yazdığımda kaç mol elektron devreden geçmiştir? Devreden geçen elektron 0,9 mol. Şimdi X'in üzerinden de n mol elektron geçtiğinde X'e dönüşüyor. Peki devreden 0,9 mol elektron geçmiş. Tamam. Peki ne kadar X toplanmış? 18 gram toplanmış. Peki 18'i X'in ağırlığı olan sorunun altındaki 40 değerine bölecek olursam 0,45 değeri gelir. Bu 0,45'i de geldim bakın sağ tarafta yazdım. Tam 0,9'un yarısı. Tam 0,9'un yarısı olduğu için n değerimiz 2 gelir. Cevabımız da B şıkkı olur. Sağ taraftaki sorudayım ve son sorumuzdayız. Bir elektroliz devresinden alüminyum klorürü bulunmaktadır. 3 amper 9600 saniye ile elektroliz ediliyor. Bu soru artık bizim bir önceki ünitemizle alakalı bir geçmiş bölümü hatırlayalım. Q eşittir I çarpı T ile Coulomb'u buluruz. 3 amper 9650 saniye. Bunu ben sorunun altındaki 96.500 değerine bölersem devreden 0,3 mol elektron geçtiğini görürüm. Alüminyum 3 elektron alarak alüminyuma indirgeniyor. Devreden 0,3 mol elektron geçerse toplanan alüminyumun mol sayısı bunun 3'te 1'i kadar 0,1 mol olur. Ve bu değeri de alüminyumun ağırlığı 27 ile çarparsak karşımıza 2,7 gramı gelir. Yani katotta da dediği için doğru. Klor ise yükseltgenecek, Cl2'ye dönüşecek. Devreden geçen elektronun mol sayısını biliyorum. 0,3 Mol elektron devreden geçtiğinde yarısı kadar, yani 0,15 mol klor gazı toplanır. Çünkü 2'ye karşı 1, 0,3'ün yarısı 0,15. Bunu da 22,4 ile çarptığımızda karşımıza 3,36 litre gelir. Yani ikinci öncül yanlış. Devreden 0,3 mol elektron geçmiştir. Doğru. Cevabımız 1,3 C şıkkı olur. Bak bir sonraki dersimizde pilin şarj edilmesi, metallerin kaplanması, korozyondan korunma, sonra da suyun elektroliz şeklinde ilerleyeceğiz diyorum. Ve bu video da bu derste artık ders diyeyim ben bunlara. Video kayıt alıyorum diye video diyorum. Bu derste bizim için artık mükemmel olduğunu düşünüyorum ben. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı kesinlikle unutma. Ya gönder bunu, gönder. Sıra arkadaşına gönder. O da izlesin diyorum. Ve sıralı 18. derse kadar geldiysen zaten benimlesindir diye net bir şekilde de düşünüyorum. Kendine iyi bak. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.